Arkadaşlar örneklerimize devam ediyoruz. Kosinüs iki çarpı ark kotanjant bir bölü iki neye eşittir demiş. Arkadaşlar arklı kısma bir isim veriyorum. Ne diyorum? Alfa diyorum arkadaşlar. Ark kotanjant bir bölü iki alfa ise arkadaşlar kotanjant alfa bir bölü ikidir. Ark kotanjant bir bölü iki alfaya eşitse fonksiyon ters fonksiyon ilişkisinden arkadaşlar kotanjant alfa da bir bölü ikidir. Buna uygun bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. Bu bize lazım olacak. Şu dar açılardan birine alfa diyorum. Kotanjant alfa bir bölü iki olduğu için burası bir, burası iki, şurası da kök beş olacaktır. Bana neyi soruyor peki arkadaşlar? Kosinüs iki alfayı soruyor arkadaşlar. Şuraya alfa dediğim için kosinüs iki alfa. Kos iki alfanın açılımını yazacağım. Hangisini? Hangisi olduğu önemli değil arkadaşlar. Kos kare alfa eksi sin kare alfa. Kos kare alfa, kosinüs alfa bir bölü kök beş karesi bir bölü beş. Eksi sin kare alfa karşı bölü hipotenüs karesi dört bölü beş. bir bölü beş eksi dört bölü beş arkadaşlar eksi üç bölü beş işlemimizin sonucu olacaktır. Evet arkadaşlar arklı kısmı alfa dedim. Kotanjant alfa bir bölü iki, ona uygun dik üçgen çizdim. Kosinüs iki alfanın açılımını yazdım. Kos kare eksi sin kareden arkadaşlar sonucumuz eksi üç bölü beş çıktı. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. O merkezli yarım çember. Şu şekilde bir yarım çember. Merkezi O. A B üç birim yazdım. A C bir birim. Tamam. Bana sin x'i soruyor arkadaşlar. Şurası bir dik üçgen mi? Hayır. Ne yapabilirim? Belki şuradan dik inebilirim arkadaşlar. Dik inebilirim. Ama bilinen pek bir şey yok. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? Bakın. Arkadaşlar şurası yarıçap mı? Evet. Burası da yarıçap. Şurası da yarıçap arkadaşlar. Yarıçap. O zaman şurası x ise arkadaşlar şu açı x bölü iki açısı olacaktır arkadaşlar. Şu açı x bölü iki. Burası da x bölü iki mi arkadaşlar? İki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Evet. Bu, bu, bu eşit arkadaşlar. Üçü de eşit olduğuna göre muhteşem üçlü o zaman. Çapı gören çevre açı doksan derecedir diyebilir miyiz arkadaşlar? Çapı gören çevre açı doksan derece olacaktır. Peki arkadaşlar bana neyi soruyor? Sin x'i soruyor. Sin x. Sin x'i yarım açı cinsinden yazacağım arkadaşlar. Sin x eşittir iki çarpı sin x bölü iki çarpı kosinüs x bölü ikidir.
A B uzunluğu üç birim, A C uzunluğu bir birim. Arkadaşlar Pisagor bağıntısı uygularsam B C uzunluğu üçün karesi dokuz, birin karesi bir, topladım on, kök on olacaktır. iki çarpı sin x bölü iki. Karşı bölü hipotenüs. Şurası doksan dereceydi arkadaşlar. Çapı gören çevre açı. bir bölü kök on. Çarpı cos x bölü iki arkadaşlar. üç bölü kök on. altı bölü on. üç bölü beş işlemimizin sonucudur arkadaşlar. Evet. Burada çemberle ilgili özellikleri bilmemiz lazım arkadaşlar. Yarıçap olduğu için x bölü iki, x bölü iki dedim. Bir de çapı gören çevre açı doksan derecedir dedik arkadaşlar. Arkadaşlar soruya bakıyorum, ne yapılabilir? Aslında birazcık görünüyor. Nereden başlayabiliriz biz? Payda eşitleyerek başlayacağız arkadaşlar. Cos on altı ile çarpıyorum. Bunu da sin on altı ile çarpıyorum arkadaşlar. Payda eşitlersem eğer sin kırk sekiz çarpı cos on altı eksi cos kırk sekiz çarpı sin on altı bölü arkadaşlar sin on altı çarpı cos on altı biçiminde yazabilirim. Paydaları eşitledim arkadaşlar. Şimdi yukarıya baktığım zaman, pay kısmına baktığım zaman sin cos cos sin arkadaşlar. Sin açılımı. Artı mı var, eksi mi var? Eksi var. O zaman bu sin kırk sekiz eksi on altının açılımıdır arkadaşlar. Alt tarafta aynı açının sini ile kosu yan yana çarpılmış. Arkadaşlar iki ile çarpıp ikiye bölsem iki sin on altı cos on altı ne yapar? Sin otuz iki yapar. O zaman buna da sinüs otuz iki bölü iki yazabilirim. Sin kırk sekiz eksi on altı sin otuz iki. Sin otuz iki bölü sin otuz iki bölü iki. Ters çevir çarparsam arkadaşlar sonuç ne olacaktır? iki olacaktır diyoruz. Arkadaşlar örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. A B C üçgeni verilmiş. A B A C'ye dik doksan derece. Arkadaşlar dikten dik çizilmiş. B C iki birim. Neresi B C? Şurası iki birimmiş. iki birim. A D'nin A D'nin arkadaşlar şu yüksekliğin alfa cinsinden eşiti nedir demiş. Arkadaşlar bu tip sorularda ne yapmam lazım arkadaşlar? Şunu kullanmam lazım. Benim bunu kullanabilmem için arkadaşlar bunu kullanmam gerekiyor ve burayı da kullanmam lazım. Arkadaşlar mecburen bu üçgene geçmem gerekiyor. Şurası alfa doksan, tamam. Şurası beta olsun arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı doksan mı? O zaman şurası da alfadır. Tamam. Arkadaşlar diyorum ki bakın hem bunu hem bunu kullanacağım arkadaşlar. Büyük üçgende A B C üçgeninde Sin alfa eşittir A C bölü A C bölü ikidir. A C bölü B D'den A C bölü ikidir. Arkadaşlar buradan A C'yi yalnız bırakırsam eğer A C eşittir iki sin alfa olacaktır. Bakın bana A C'nin alfa cinsinden eşiti derse A C eşittir iki sin alfa olacaktır diyorum. Peki bana neyi soruyor? A D'yi soruyor arkadaşlar. O zaman şimdi şu üçgende hem A D'yi hem de A C'yi kullanacağım. Alfa açısı burası. E, trigonometrik oran hangisidir? Bunu ve bunu kullanacağım. Kosinüstür arkadaşlar. A D C üçgeninde kosinüs alfa eşittir komşu bölü hipotenüs. A D bölü arkadaşlar A C. Ben A D'yi yalnız bırakacağım arkadaşlar. A D eşittir A C kos alfa. A C çarpı kos alfa. A C neydi arkadaşlar? A C iki sin alfaydı. iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa olacaktır arkadaşlar. A D uzunluğunun alfa cinsinden eşiti. Bu da birazcık tanıdık geliyor bize arkadaşlar. iki sin alfa kos alfa neyin açılımı? Sin iki alfanın açılımı. Arkadaşlar A D uzunluğu sin iki alfaya eşitmiş diyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Çıkmış bir soru iki bin on altı L Y S sorusu. Cos iki x eşittir üç sin üzeri dört x ise tan kare x neye eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi cos iki x var, sin x var. Cos iki x'in yarım açı formülünü yazacağım. Hangisini yazayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Cos kare eksi sin kare mi? iki cos kare eksi bir mi? Yoksa bir eksi iki sin kare mi? Burada sinli bir ifade olduğu için arkadaşlar bunun yerine de bir eksi iki sin kare x yazacağım arkadaşlar. bir eksi iki sin kare x eşittir üç sin üzeri dört x olacaktır arkadaşlar. İfadelerin hepsini diğer tarafa topluyorum arkadaşlar. üç sin üzeri dört x artı iki sin kare x eksi bir eşittir sıfır olacaktır. üç sin üzeri dört x artı iki sin kare x eksi bir eşittir sıfır. Arkadaşlar çarpanlarını ayıracağım bunu. Nasıl çarpanlarını ayıracağım? üç s kare, sin kare yerine s kare kullanayım arkadaşlar. üç s kareye s kare diye ayırsam burayı.
Şurayı da eksi bire artı bir diye ayıracağım. Çapraz çarpıp topladığım zaman ortadaki terimi veriyor mu? Veriyor. O zaman bunun çarpanlara ayrılmış şekli üç s kare eksi bir çarpı s kare artı bir eşittir sıfır. Buradan s kare, s kare dediğim arkadaşlar sin kare x ne çıkar arkadaşlar? bir bölü üç. Buradan sin kare x ne çıkar? Eksi bir. Arkadaşlar boş kümedir bunun çözümü. Çünkü sin kare x eksi bir olmaz. Buradan sin x arkadaşlar bir bölü kök üç olacaktır. Artı eksi bir bölü kök üç. Hocam hangisini alalım? Fark etmez, nasıl olsa bize tan kareyi sorduğu için ben bir bölü kök üçü alacağım ve uygun bir dik üçgen çizeceğim arkadaşlar. Dar açılardan birine x diyeceğim arkadaşlar. Karşı bir, hipotenüs kök üç. Burası ne olacaktır arkadaşlar? Burası da kök iki olacaktır. Bana neyi soruyor? Arkadaşlar tan kare x'i soruyor. Tan kare x'i soruyor. Arkadaşlar tan kare, tanjant bir bölü kök iki. bir bölü kök ikinin karesi bir bölü iki olacaktır arkadaşlar. Bakın ikinci derece bir denkleme dönüştü. Cos iki x'in açılımını yazdım. bir eksi iki sin kareyi yazdım. İkinci derece denklemin çözüm kümesini buldum. Sin kare x bir bölü üç ya da eksi bir olacak. Bu çözüm kümesi olmaz. Bunu arkadaşlar dik üçgen yardımıyla tanjant x'i, dolayısıyla tan kare x'i bulmuş oldum. Arkadaşlar bu sayfadaki son sorumuza geçiyoruz. Diyor ki x pi ile üç pi bölü iki arasında. Yani kaçıncı bölge arkadaşlar? Üçüncü bölge. Üçüncü bölge. Buna sorunun devamında dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu tarz soruları da bir artı sin iki x şeklinde ne yapabilirim? Bakın şu bir yerine sin kare x artı cos kare x yazıyorum arkadaşlar. Ve sin iki x'in açılımını yazıyorum. iki sin x cos x. Arkadaşlar yazdım. Arkadaşlar sin kare artı cos kare artı iki sin x cos x. Neyin açılımı? Sin x artı cos x'in karesinin açılımı karekök. Arkadaşlar kare ile karekök birbirini götürür. Ama mutlak değer kalır, ona dikkat edelim arkadaşlar. Mutlak sin x artı cos x kaldı. Arkadaşlar kaçıncı bölgeydi? Şimdi bunu nasıl dışarı çıkaracağım? Kaçıncı bölgeydi? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sin negatiftir. Cos da negatiftir. O zaman bu mutlak değerin içi negatiftir arkadaşlar. Dışarıya çıkarken önüne bir eksi yazarım. Eksi sin x, eksi cos x işlemimizin sonucu olacaktır arkadaşlar.